Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün hep birlikte görmüş olduğunuz gibi örgü modellerimizden biri olan Sarhoş Yolu Şaşırdığı yapacağız. Bu modelimiz o kadar zevkli ki yapması ve her şeye kullanabilirsiniz. Elbiselere, boyunluklara, şallara. Ben hatta yastık kılıfı, bu görmüş olduğunuz yastık kılıfı olarak yaptım. Ölçülerini istediğiniz gibi ayarlayıp, isterseniz bu şekilde renk renk, isterseniz sadece bir renkten her modele uygulayabilirsiniz. Şimdi modelimizin yapımına başlayalım. Modelimize başlarken dikkat etmemiz gereken şey ilmek sayımızın çift olması ve ipi örerken hep ön tarafta tutmamız. Yani şu an ben örnek olarak 14 tane ilmek attım şişime ve ilk ilmeğimi bu şekilde örüyorum. Daha sonra ipi öne almadan önce bir kere şişe dolayıp bu şekilde tutuyoruz ve ilmeğimizi önden örüyoruz. Yine aynı şekilde ilmeğimi örmeden önce bir kere ipi doluyorum şişe ve bu şekilde ilmeğimi örüyorum. Her ilmek örmeden önce bir kere şişe ip doluyoruz. Bu şekilde ilk sıramızı tamamlayalım.
Sol kesimin baktığı klişelerle, dar kalıplarla olmayan bir hareketlenme var şu anda. Aynısını ben CHP'de de olmasını istiyorum. Yani CHP'den insanlarla konuştuğumda şunu söylüyorlar. Biz hani şu an baktığımızda ne diyoruz? Tayyip Erdoğan, ondan önce Ecevit vardı, Demirel vardı, Tansu Çiller falan vardı, Menderes vardı, yine vardı, Atatürk vardı. Deyince geriye gidebiliyoruz. Atatürk nasıl gidiyordu? Bu herkes şaşırıyor. Yani Atatürk çocukken, 18 yaşında çocuğu da çoğunluğu geriye doğru sayıyor. Türkiye'nin Cumhuriyet tarihindeki liderleri. Peki diyorum Atatürk nasıl bakıyordu o yaşındayken? Atatürk Masla'da 2. Selim vardı, aradaki Veysel Maslak dönemleri. 2. Mahmut vardı. Abdülaziz, Abdülmecit, Abdülhamit. 5 tane liderle 120 yıla gelmiş.
Bizi bir yere konumlamaya çalışıyorlar. Bu sefer de diyorum ki İkinci Abdülhamit de
Son ilmeğimizi yine örmeden ipimizi dolayıp bu şekilde ilmeğimizi örüyoruz. Şimdi diğer sıraya geçtiğimizde
Atatürk'e bir rol modeli, devletin
ilk ilmeğimizi yine örmeden alıyoruz ve ilk ilmekten sonra şişimize yine ipimizi dolayıp ilk sırada yaptığımız şu doladığımız ip ve ilmeğimizi bir örüyoruz. İpimiz önde ve şu şekilde
Eğitim seferberliğine girmesi gerekiyor.
İki ilmeğimizi bir örüyoruz. Aynı şekilde yine tekrar ipimizi doluyoruz ve iki ilmeğimizi bir alıyoruz. Yani ilk sırada o şişe doladığımız iple arttırma yapmıyoruz. Sadece modelimizi uyguladığımız için yapıyoruz. İkinci sırada zaten yine doladığımız ipi ilmekle bir ördüğümüz için sayımız değişmiyor.
Soru geliyor. Bir de hani ben sizlere Savaş Aylin Hoca'nın bir doğum gününde bir sesini yansıtmıştım.
Bu şekilde sıramızı tamamlıyoruz.
Aylin Hoca herkese ama ben dün bu konuda çalışmalarımı yaparken onun bir doğum gününde pasta keserken arkadaşlarına, öğrencilerine nasıl hayat dersi verdiğini
Sıramızı bu şekilde tamamladıktan sonra tekrar yeni sıramıza geçiyoruz ve aynı işlemi yapıyoruz. Yine ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Daha sonra ipimizi şişe doladıktan sonra yine iki ilmeğimizi, yani doladığımız ilmeği ve öreceğimiz ilmeği bir alıyoruz. Tekrar ipimizi dolayıp ilmeklerimizi bu şekilde örüyoruz. Hep aynı işlemi yapıyorsunuz. İlk sıralarda biraz zorlanabilirsiniz. Model oturduktan sonra
Hepimiz otobüslerde
2-3 sıra sonra çok rahat bir şekilde model ilerleyecek.
bu ülke hepimizin ülkesi, bu dünya hepimizin dünyası değil mi? Hani biraz bunları bıraksak da hani biz artık birbirimizle rekabet edeceğimize işte Güney Kore'yle rekabet etsek, Kanada'nın biz de yaparız desek, biz matematikte neden işte İspanya'nın gerisindeyiz desek, bütün bunlar güzel yarışlar da var.
Bu şekilde modelimizi
Birbirimizi boğazlayacağımıza, birbirimize düşmanlık yapacağımıza radikal sevgi yani bir sevgiyle yaklaşsak herkes birbirine.
örüyoruz.
Herkes birbirinin cebinde bir anlam vardır. Ben şimdi bunu hemen bu hapishaneden bir sürü siyasi mahkum
Bu şekilde modelimizi ilerlettikçe daha çok ortaya çıkacak. Ve bu modeli istediğiniz gibi, dediğim gibi şallarda, hırkalarda, patik modellerinde, boyunluklarda, yastık kılıflarında kullanabilirsiniz.
Ülke darmadağın oldu.
Model anlatımımız bu şekilde. Umarım anlatımımızı beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı ve bize yorumlar yapmayı unutmayın. Tekrar yeni bir videoda, yeni bir modelde görüşmek üzere. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Hoşça kalın.